Değerli izleyenler, Nevruz Bayramımız kutlu olsun. Bursa Uludağ Üniversitesi Uluslararası İlişkiler Topluluğu olarak Bursa Kent Konseyi Gençlik Meclisi ve Z Doğa Derneği paydaşlığında Kuluçkahane mentorluğunda düzenlenen Nevruz Bayramı etkinlikleri içerisinde bizler de böyle özel bir içerik düzenlemek istedik. Türk devletleri ve akraba topluluklarını işleyeceğimiz bu özel içerikte bana iki tane arkadaşım eşlik ediyor. Bendeniz Yağız Mert Uğurlu, Bursa Kent Konseyi Gençlik Meclisi Dış İlişkiler Komisyon Başkanlığı'nı ve bunun yanında Uluslararası İlişkiler Topluluğumuzun da başkan yardımcılığını yürütmekteyim. Kıymetli arkadaşlarım Lütfiye Sarı ve Yusuf Ulusoy bizlere eşlik ediyor. Lütfiye Sarı Tanıtım Medya Komitesi Başkanımız, Yusuf Ulusoy Güncel Konular Komitesi Başkanımız. Sizler de hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş bulduk.
Ben ana yurttan başlamak istiyorum. Türkiye denince arkadaşlar kültürel olarak ne söyleyebiliriz? Kültürel olarak Türkiye öne çıkaran nelerimiz var?
Öncelikle teşekkür ediyorum sevgili Yağız. Böyle bir programda seninle birlikte olmak çok güzel. Yusuf için de aynı şeyi söylemek mümkün. Şimdi Türkiye dediğimizde aklımıza aslında çok fazla kültürel öge ve simge gelmekte. Çünkü yurdumuzun pek çok kültürel öğesi var, pek çok güzelliği var ve çoğu da aslında UNESCO tarafından koruma altına alınmaktadır. Ayasofya ve Sultanahmet Camii hem turist akınına çok fazla uğrayan bir bölge hem de tarihi ve kültürel mirasa sahip bir bölge. Aynı zamanda koruma altında olan bir bölgedir. Yine Pamukkale travertenlerine örnek verebiliriz. Erzurum bölgesi, o bölgeler çok fazla kültürel mirasa sahip bölgelerdir. Yine Türk mutfağından da örnekler verebiliriz. Türk mutfağında kebap, döner, baklava, Türk kahvesi, bunlar hem dünya mutfağında tanınan hem de diğer toplulukların, diğer dünya devletlerinin çok fazla ilgisini çeken unsurlardır Türk mutfağında. Yine kültürel çeşitlilik olarak Ebru sanatı, Çini sanatı, bu tarz el sanatları da bizim korumamız altında olan ve bize ait olan unsurlardır. Yine halı dokuma sanatı mesela çok fazla önde olan bir sanattır. Aynı zamanda halı dokuma konusunda çok fazla yetişmiş elemanımız var, çok fazla bu konuda ustamız vardır ve Türk halıları diye bir gerçek var. Türk halıları dünya çapında çok fazla tanınan bir unsurdur.
Çok teşekkür ederim. Sevgili Yusuf, senin eklemek istediğin?
Ya özellikle Türk halılardan bahsettiğimizde mesela kapalı çarşıya girdiğimiz zaman Türkiye'nin o çeşit çeşit insanını, çeşit çeşit ögelerini, hatta birçok dini unsuruna da yer bulabiliyoruz orada. Yani cennet vatan olarak adlandırıyoruz çoğu zaman. Yani Anlat anlat bitmez, sayfalarca uzun devam eder bu. Daha Lütfü arkadaşıma da teşekkür ederim. Gayet güzel açıklama yaptı.
Keza şimdi bu hafta özellikle Nevruz Bayramı'nı kutlayacağız. Nevruz Bayramı Türkiye'de her sene mutlaka yani kutlanan bir bayramdır.
Kesinlikle.
Bir Türk bayramı olduğu için kültürel miraslar, kültürel ögeler çok fazla görünürde olur. Bir adeta bir kültür günüdür yani. Nevruz Bayramı Türkiye için açıkçası çok önemli bir olgudur.
Evet.
Şimdiden herkesin Nevruz Bayramı'nı kutluyorum.
Çok güzel bir noktaya da parmak bastınız açıkçası. Evet, Türkiye'de Nevruz yeni değil. Hatta savaş meydanlarında olmamıza rağmen Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün de 21 Mart 1922'de Hakimiyeti Milliye Meydanı'nda Nevruz kutlamalarına katıldığı bilgisi var. Fotoğrafta, görsel iletişim noktasında da bu bize ulaşmış arşiv olarak. Hem de farklı noktalarda ilerleyen yıllarda bu süregelmiş bir gelenek. Bağdaştırdığınız için teşekkür ederim. Çok güzel bir nokta oldu. Ana yurt dedik. Hemen biraz güneyimizde yavru bir vatan var. Anayı konuştuk. Şimdi biraz yavru vatanı konuşalım. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti hakkında neler söyleyebiliriz?
Şimdi Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti özellikle diğer Türk devletleri arasında yeni kurulan bir cumhuriyettir. En yeni cumhuriyetimizdir. Ve atlattığı onca kötü olaya rağmen hala ayakta kalmış bir ülkedir.
Badirelerden sonra
Kesinlikle yavru vatanımızdır. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Akdeniz'in tarihi ve kültürel mirasını taşıyan bir ülkedir.
ülke mutfağı olarak da bizim kadar zengin olmasa da yine de yavru vatan dediğimiz için çok zengin bir mutfağa sahiptir.
Evet.
Aynı zamanda diğer devletler tarafından bağımsızlığı yani tanınmasa da biz Türkiye olarak her zaman Kuzey Kıbrıs'ı bağımsızlığımız olarak kabul edip onu da her zaman arkasında duracağımız kesindir.
Yine Kıbrıs mutfağında da çok fazla aslında hem dünya mutfağının ilgisini çeken hem de Türkiye'ye de ait diyebileceğimiz, ortak payda diyebileceğimiz lezzetleri var. Mesela çok fazla ilgi çeken şeftali kebabı diye bir yemek var. Gerçekten dünya mutfağında da çok fazla ilgi gören bir yemektir.
Hı.
Yine aynı zamanda hellim peyniri çok fazla rağbet görür. Ondan sonra pilavuna gibi, yani pilav aslında ama pilavuna derler. Pilavuna gibi lezzetleriyle Akdeniz mutfağının önde gelen bir ülkesidir kesinlikle.
Gerçekten yani farklı noktalarıyla da ilgi çeken bir ülke Kuzey Kıbrıs. Yusuf, peki sana da sormak istiyorum. Bu noktada Kıbrıs dediğimizde hani biraz daha bir ekleme yapmamız gerekirse. Mesela Kapalı Maraş diye bir gerçeğimiz var. Aynı zamanda Lütfiye sana da sorayım. Kapalı Maraş diye bir gerçeğimiz var. Aslında Kıbrıs yalnızca yemek veyahut da daha doğrusu yemeksel örnekler üzerinden değil de aslında turistik bölgeleri açısından da bir noktada önem taşıyor. Bu noktada neler söylemek istersiniz?
Yani Kıbrıs bulunduğu konum gereğiyle yarımada özelliği sahibiyle çok fazla turist alan bir bölge aslında. Çoğu ülke tarafından tanınmasa da aslında insanların, özellikle turistlerin ilgisini çektiğini ve mimari yapısı olarak da insanların böyle ilgi odağı olduğu bir yer aslında. Bir yandan da eğitim olsun, bir yandan kendini her türlü platformda göstermeye çalışan, uluslararası arenada sesini duyurmaya çalışan aslında bir yavru vatanımız, yavru vatan kelimesinin nezdinde bir ülkemiz diyelim.
Yani hem Türk hem
Uluslararası arenada kendini yer edinmeye çalışan ülkeyi tabii ki de insanlar merak ediyor ve oraları görmek, oraları işte ne bileyim anılar biriktirmek, güzel anılar biriktirmek istiyorlar. Hatta bizim ülkemizden Kıbrıs'a gidip eğitimini tamamlayıp tekrardan vatanımıza dönen de çok öğrencimiz bulunmakta. Bulunduğu konum dediğim gibi eski tarihsel durumlara da baktığımız zaman zaten çok kültürel yapısı olan birçok insan çokluğunun bir arada olduğunu, farklı dinlerinin bir arada yaşandığı aslında bir coğrafya.
Kesinlikle.
Ben tabii şimdi hemen bir coşkuyla doluyorum. Karabağ Zaferi'nin tadı henüz daha damağımızda. Azerbaycan'a dönmek istiyorum. İki devlet, bir millet şiarıyla hareket edilen kıymetli kardeşlerimizden Azerbaycan. Azerbaycan hakkında, kültürel ögeleri hakkında neler söyleyebiliriz? Azerbaycan'ımızı, can Azerbaycan'ımızı nasıl anlatabiliriz?
Şimdi açıkçası Karabağ Zaferi çok yeni. Bizim de aslında hep idealimizde olan bir zaferdi kesinlikle. Karabağ Zaferi ile birlikte tabii bölge olan Karabağ ve Dağlık Karabağ dediğimiz kısımlarda çok fazla hasar var. Bir savaş meydanı olduğu için çok fazla hasar gördü. Ancak Azerbaycan halkı ve Azerbaycan hükümeti bu konuda o şehri tekrar ayağa kaldırmak için elinden geleni yapmakta, elinden gelen fedakarlığı sürdürmekte.
Hatta yaptığı yeni politikalarla Karabağ bölgesinde yeni üniversiteler açmayı, yeni yurtlar yapılmayı, hatta o üniversiteyi tercih eden öğrenciler için ekstra hibe, ekstra burs imkanları da tanındığı var.
Hı hı. Evet. Yani Şuşa.
Yani böylelikle yani Osmanlı'nın İskan politikası gibi şey yapabiliriz aslında. Orayı tekrardan canlandırmak için şey
Hı hı.
Kesinlikle.
Yani Azerbaycan Türklerini hem bölgeye çekmek, Şuşa, Hankendi gibi önemli kentleri ayağa kaldırmak için güzel şeyler yapıyorlar.
yapabilir yani.
Peki kültürel ögelere döndüğümüzde Azerbaycan'ın kültürel ögelerini nasıl peki anlatacağız? Nasıl anlatabiliriz?
Azerbaycan'ın özellikle aslında Bakü şehri çok rağbet gören bir şehir. Şuşa yine. Şuşa'da ve Bakü'de çok fazla tarihi ve kültürel mirasa sahip bölgeler.
Kız Kalesi Bakü'de mesela ya da Şirvanşahlar Sarayı Azerbaycan'ın en önemli saraylarından bir tanesi. Aynı zamanda mutfağında da yine zaten bütün Türk topluluklarında, bütün Türk devletlerinde pilav dediğimiz yemek aslında çok önemli. Tabii Özbekistan'da farklıdır bu, Türkiye'de yapılan farklıdır ama ortak paydamız kesinlikle pilav. Onlar plov derler. Yine kebap, dolma, kuzu tandır gibi çok fazla kültürel yemeklere sahiptir. Aynı zamanda çay kültürü Türkiye'de olduğu gibi Azerbaycan'da da mevcuttur. Yani çay Azerbaycanlılar için çok önemli bir
Türk milletinin ortak değeri çay.
içecektir kesinlikle.
Onlarda farklı olarak bizde yemekten sonra çay geliyor. Azerbaycan'da yemekten önce çay gelir.
Birinde evvelinde birinde akabinde çok değişik
Evet,
Evet.
bir fark. Bu da kültürel farklı bir zenginlik
evet,
Ve onlarda bir şey, hangi restorana giderseniz gidin direkt demlikle önünüze gelir, öyle bırakılır.
açıkçası. Bir ikram yani ikram bir başlangıç çok güzel,
Aynen.
evet.
çok güzel.
Başlangıç olarak.
Hazar'ı aşalım, Maveraünnehir'den içeri doğru girelim. Kazakistan diyelim. Kazakistan dediğimizde kültürel ögeleri bakımından kardeş Kazakistan hakkında neler söyleyebiliriz?
Evet. Kazakistan dediğimiz zaman Altay Dağları'ndan Hazar Denizi'ne kadar uzanan sınırlarıyla dünyanın yüz ölçümü olarak en büyük 9. Ülkesi sayılmakta. Kazak halkları kadim Türk geleneklerini hala kendi içerisinde barınmaktadır. Yani o göçebeliği bırakmadan o bozkır şeysini, o savaşçı ruhlarını bir kenara bırakmadan hala günümüzde sürdürmektedir aslında. Dombura eşliğinde o türkülerini söyleyerek aslında Kazak halkının dertlerini, tasalarını, hatta günlük yaşantılarını en iyi bir şekilde alabiliyoruz. O dombura eşliğinde söylenen tüm türkülerde. Onun dışında
Örneğin ağız kopusu da yani Kazakistan ve diğer Türk topluluklarına aittir.
O, tabii yani.
Ağız kopuzunun aslında şöyle bir tarihçesi var. Çok çok önceden yani ilk Türklerin olduğu zamanlar düşmanı korkutmak için bir yapılmış bir aslında alet.
Sert bir ıslık.
Evet, sert bir ıslık daha çok böyle hayvan ve canavar sesiyle harmanlanmış böyle mitolojik bir eser aslında.
Hmm.
Düşmanı korkutmak ya da düşmanın dikkatini dağıtmak için yapılan bir alet. Daha sonrasında ağız kopuzu olarak müzeye döndürülüyor ve şu an gerçekten Türk dünyasının çok vazgeçilmez bir unsuru.
bir unsur daha var.
Tabii.
Yani bu gelenek ve göreneklerin dışında bir de uluslararası mesela uzay şeyinde de çok önemli bir yere sahip. Mesela yanlış hatırlamıyorsam Baykonur uzay üssü olacak. Sovyet döneminde ilk Sovyet astronotunun uzaya fırlatılmış olarak tanımlanan bir üs Baykonur üssü. Aynı zamanda Yapılan çalışmalardan yanı sıra dünyada en büyük sayılan, en eski ve aynı zamanda en iyi donatılmış malzemelerle bulunduğu için kiralayan Rusya için ve aynı zamanda topraklarında bulunan Kazakistan için de en büyük prestij kaynaklarından bir tanesidir.
Hı hı. Yani kültürlerine zaten uzay bilimi açısından çok şey katıyor.
Aynen, bilime de destek veriyorlar bu yönde.
Anladım. O zaman hemen yavaş yavaş böyle güneye doğru gitmeye başlıyoruz. Aklıma şimdi Kırgızistan geldi.
Evet.
Kırgızistan'dan bahsedelim biraz. Kırgızistan, kardeş Kırgızistan'dan biraz bahsedelim. Nasıl kültürel ögelerinden nasıl bahsedebiliriz? Nasıl anlatabiliriz?
Manas Destanı'nda aslında Kırgız halkının cesaretliğine, özgürlüğü olan tutkularından daha çok bahsedilmekte. Şu anda hala devam etmekte zaten Manas Destanı.
Ve hala devam eden tek destan dünyada.
Manasçılık da var biliyorsunuz, hani
Evet.
Evet.
Hı hı.
ezbere bunu okuyabilme sanatı.
Bir şey var mesela, bizim 6 Şubat depreminde bize çok büyük destekte bulundukları keçe türünden yaptıkları çadırları var.
Hmm, doğru.
Bunlara yanlış hatırlamıyorsam yuva ismi, yurt ismi veriliyor.
Yurt.
Teşekkür ederim düzelttiğiniz için.
Yurt. Estağfurullah.
Yurt ismi veriliyor. Bunlar keçe türünden yapılan çadırlar ve o dönem ısınması, yani dışarıdan bir soğuğun gelmesini engelleyen, aynı zamanda geniş hazneli olduğu için içerinin büyüklüğü geniş olduğundan dolayı çok fazla insanın da içerisinde ikamet edebileceği bir konak tarzı bir yer olur.
Hı hı. Hı hı.
Biz 6 Şubat'ta da bize çok yardımları olmuştu 2023 yılı depremde.
Çok. Hı hı.
Buradan da teşekkürlerimizi iletiyoruz tekrardan.
Şu an o tarz çadırlar aslında hala Kırgızistan'ın dağlarında yaşayan Türklerin kullandığı çadırlar ve gerçekten muazzam.
Kesinlikle yani bütün Türk devletleri, değil mi? Kırgızistan'ı da konuştuk. Özbekistan geliyor aklıma. Sonrasında akabinde Türkmenistan'ı da konuşacağız. Şimdi Özbekistan, kardeş Özbekistan hakkında neler söyleyebiliriz? Neler anlatabiliriz?
Şimdi Özbekistan aslında İpek Yolu'nun mirasından beslenen çok aslında kültürel mirasa sahip bir ülke.
Uğrak yeri çok şey oldu.
Hı hı.
Evet.
Kesinlikle, yani İpek Yolu'nun en önemli ülkelerinden bir tanesi diyebiliriz. Yani Semerkant özellikle çok önemli bir şehir bizim için. Bizim için ve dünya mirasına sahip çıkan kesinlikle dünya kesinlikle hem Türk dünyası için hem dünya mirası için çok öneme sahip bir şehir.
Türk dünyası için. Buhara. Hı hı.
Orada mesela Registan Meydanı diye bir meydan var.
Hı hı.
Çok önemlidir aslında. Ve medreseler de çok fazla rağbet görür Kırgızistan'da. Yine aynı şekilde Buhara, Neşet Ertaş'ın da Neşet Ertaş mıydı tam hatırlayamadım. Aşık Veysel'di galiba. Aşık Veysel'in de bir Atatürk'e Ağıt diye bir aslında ağıdı var.
Hı hı. Evet evet, doğrudur.
Ağıtta şöyle söyler.
Hı hı.
Semerkant, Buhara hepsi işitti, hepsi ağladı.
Hı hı. Hepsi ağladı. Aynen.
Aslında Semerkant ve Buhara sadece bizim için değil, Gazi Mustafa Kemal Atatürk için de çok önemli bir yere sahipti.
Kesinlikle. Hı hı.
Yine Şah-ı Zinde Türbesi ve Timur'un mezarı olan Guru Emir oradadır. Kesinlikle çok önemli yapılardır. Ben biraz mutfağına gitmek istiyorum aslında. Mutfakta çok önemli bir
Özbekistan mı?
E, tabii.
Evet.
yapı var. Özbek pilavı çok
Çok güzel.
Özellikle
Aa tabii.
lezzetlidir kesinlikle.
çok öyle.
Kesinlikle.
Bizde de zaten bizim üniversitemizde bu tarz bir topluluk vardı diye hatırlıyorum sevgili Yağız. Doğrudur, değil mi?
Ya çoğunlukla Türk dünyasına ilişkin hem genel kapsayıcı hem de kardeş ülkelerimizi kapsayıcı topluluklar mevcut. Doğru.
Kesinlikle sadece bizim üniversitemizde değil, farklı üniversitelerde de bunların topluluğu var ve Özbek pilavı sürekli ikram edilen bir şey.
Tabii. Tabii.
Yani bu Türkiye'deki öğrencilerin yarısından çoğu o pilavın tadına bakmıştır eminim.
Kültürü hala devam ettiriyorlar en azından.
Bir de kültürün taşınımı açısından da
Kesinlikle.
Evet, miras bırakıyorlar.
çok güzel bir şey. Hayır hayır, yani Özbekistan'da sıkışıp kalmamış.
E tabii.
Ana yurda yani Türkiye'ye batıya doğru da gelmiş bir nokta.
Türkiye'ye doğru geliyor.
Kesinlikle.
Özbekistan'da ya minyatür sanatına vesaire ya aslında girmeye çalıştığımızda sadece Özbekistan, Türkmenistan, Azerbaycan, Kırgızistan, Kazakistan değil. Bütün bir Türk dünyasında çok fazla motifi var. Ancak ne yazık ki kısıtlı da bir <laughs> zamanımız var.
Kesinlikle.
Bu noktada ben hemen Türkmenistan'a doğru dönmek istiyorum. Biraz daha güneye doğru.
Tabii Orta Asya'nın tam kalbinde bulunan Türkmenistan, Karakum Çölü olması lazım.
Hı hı.
Karakum Çölü etrafında çevrelenmiş ve orada kurulmuş bir yapıyla bize şu an bakıyor. Aşkabat başkentinde. Aynı zamanda UNESCO tarafından bir ünvan kazanmış kendisi. Şöyle ki beyaz beyaz en büyük, en çok beyazlarla bürünmüş başkent olarak da adlandırılıyor Türkmenistan.
Hmm, doğrudur. Mimari açıdan.
Mimari açıdan evet.
Tabii, tabii.
Bunun yanında çok dünyada böyle en güzel, en dayanıklı diye cins belirlenen bir at cinsi var Türkmenistan'da.
En ender tabii. Hı hı.
Bu da
Ahalteke. Halteke.
Halteke, Ahalteke, Ahalteke olarak mesela bu da Türkmenistan'da böyle gidip gördüğünüzde o güzelliği karşısında mest olabileceğiniz bir ırktır yani at, ırk.
Ahalteke. Aynen. Hı. Katliama uğrayan tek at türü. Çok ilginç bir geçmişi var
Evet.
Hı hı.
Ahalteke'nin aslında. Yani Türkmenistan'ın simgesi olmuş bir hayvan. Ancak belli bir dönem, özellikle Sovyetler döneminde, Stalin döneminde Yani katliama uğruyor. Hayvan varlığından beri tarihte pek görülmeyen de bir şey. Garip bir noktası var Ahalteke'nin. Bugün yetiştiriciliği de çok önemli Türkmenistan için ve hatta devlet armalarında bile var.
Evet.
Ahalteke'nin devlet armasında yeri bile var.
Onu simge, aynen onu kendi sembolü olarak kullanıyorlar.
Nice masallara ve romanlara da konu olmuş bir at gerçekten.
Kesinlikle. Değil mi?
Kesinlikle.
Gerçekten çok güzel. Ben o zaman şimdi yavaş yavaş artık sona doğru geliyoruz. Hep biraz ana yurt ve ata yurt gözünden baktık. Ancak Avrupa'da da bizim halen daha Türk varlığını sürdüren çok kıymetli bir kardeş ülkemiz Macaristan.
Macaristan.
Macaristan'dan da bahsedelim. Son bağımsız Türk devletimizden de bahsetmiş olalım.
Tabii. <clears throat> Macaristan şu anda Avrupa'nın tabii hem göz bebeği şeysinde bir Türk devleti olarak bize Atilla'nın Hunlardan miras olarak bıraktığı aslında bir Türk ülkesi, bir Türk topluluğu, bir Türk halkı diyebiliriz aslında bu konuda. Tam başkenti Budapeşte'nin ortasından Tuna Nehri geçmekte. O Tuna Nehri başkenti iki bölüme ayırıyor tam ortadan geçtiği için.
Buda ve Peşte yani.
Buda ve Peşte olarak.
Aynen öyle.
Bütün Türk toplulukları, Türk devletleri aslında birbirine benzer şeyler yapıyor.
Hı hı.
Yani buradaki miras olan bir şey diğer tarafta da mirastır. Hani çok fazla benzer hareketlerimiz var kardeş, soydaşlar olduğumuz için pek fazla benzer hareketlerimiz var.
Hı hı.
Türkiye'deki bir insan, yani Türkiye'de yaşayan bir insan Macaristan'a gittiğinde açıkçası çok fazla yabancılık çekmez.
Hı hı.
Ya da dünyanın öbür ucunda işte Kazakistan'dır, Kırgızistan'dır, bunlara gittiğinde çok fazla yabancılık çekmez.
Tabii.
Kesinlikle çok fazla ortak değerimiz var.
Hı hı.
Aslında değerler konusunda söylenebilecek de pek fazla bir şey yok eklenebilecek.
Hı hı.
Hemen hemen değerlerimiz çok ortaktır.
Yani mutfak olarak gulaş çok böyle ön planda,
Ulaş.
Gulaş çorbası
meşhur. Gulaş, aynen gulaş çorbası. Bunun dışında bir çikoş, yanlış telaffuz etmiyorumdur umarım. Bir çikoş kültürü var. Bu çikoş kültürü dediğimiz kültür de Macar kovboylarının ve atçılık geleneğinin bir sembolü. Hunlardan miras kalan bir nokta. Bunun dışında tabii ki Attila ve Hun mirasını halen daha devam ettirmeye çabalayan bir Türk devleti.
biraz devam ettirmeye çalışıyor.
Ben size farklı bir örnek vereyim. Mesela Macaristan'ın Macar yayı dediğimiz okçulukta kullanılan geleneksel bir yay.
Hı hı. Hmm.
Macar yayı çok önemli bir aslında bir yay çeşididir. Mesela Sultan Osmanlı İmparatorluğu döneminde Sultan 4. Murad'a Macaristan'dan, o dönem Macaristan değil tabii ki, Acem diyarından gelen bir Macar yayı var.
Hmm.
Ve o Macar yayıyla o kadar gergin bir yaydır ki o Macar yayıyla henüz ok atabilmiş kimse yoktur.
Hatta çok özür dilerim bir ekleme. O kirişe o yayı geçirebilmek çok zor. O çok gergin olduğu için Onun da hatta.
Evet. Sultan Murat mesela 4. Murat o dönem bunu kirişten geçirip ata bilene dile benden ne dilersen demiştir. Sanırım bir meczubun bir tanesi bunu başarmıştır ve ne hayal ettiğini bilmiyorum ama yani ne istediğini gerçekleştirmiştir.
Anladım. Gerçekten çok önemli bir nokta, çok önemli de bir kültür.
Kesinlikle.
Çok güzel, çok harika bir nokta oldu. Bütün bağımsız Türk devletlerinde konuştuk. Tabii bugünün, yani bu haftanın da bir önemi var. 21 Mart'ın denk geldiği hafta 17 Mart 23 Mart arasında Türk Devletleri ve Akraba Toplulukları Haftası olarak da kutlanıyor.
Hı hı.
Bizim bu programı çektiğimiz, yaptığımız noktada çok önemli bir yerde taşıyor. Çok güzel bir nokta da bırakmış olacağız diye düşünüyorum. Bunun dışında tabii ki yavaş yavaş kapanışa doğru geçerken bizleri bu ev sahipliğini yapan, bu güzel ortamı ve desteklerini sunan başta Bursa Uludağ Üniversitesi Türk Devletleri ve Akraba Toplulukları Uygulama ve Araştırma Merkezi Müdürümüz Doçent Doktor Fatih Gürses'e ve tabii ki tüm TÜDAM personeline, tüm TÜDAM çalışanlarına bir teşekkürlerimizi aktarmak istiyoruz. Teşekkürlerimizi sunuyoruz. Tekrardan çok teşekkür ediyorum.
Biz de teşekkür ederiz.
Hem tüm paydaşlarımıza teşekkür ediyorum. Emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Sizlere, kamera arkasında kıymetli destekçilerimize, rejiye, yönetmenimize teşekkürlerimizi sunuyorum. Tekrardan çok sağ olun. Umarız bu güzel bir sada bırakmıştır Gök Kubbe'de. Bunun devamını da bir şekilde getiririz. Ben çok memnun oldum. Tekrardan kendinize iyi bakın. Esenlikler diliyorum. Nevruzumuz kutlu olsun.